Bu hikaye bol aşk, akıl oyunları, hayat kadınları, ateş ve kumardan oluşmuyor. Çünkü bu göçmen bir çocuğun yaşam mücadelesi. 1998 Dünya Kupası Champs-Elysées meydanını ayaklandırırken Fransa'da başka bir hikaye yazılıyordu. Fransızlar için kazanılan kupa göçmen futbolcuların ellerinde yükseliyor ve o esnada başka bir göçmen bu görüntüden ilham alıyordu. Fransa'nın bir sonraki Dünya Kupası zaferi içinse 20 yıl beklemesi gerekecekti. 7 yaşındaki o göçmen çocuğun büyüyüp Fransızlara kupayı hediye etmesini. N'Golo Kante'nin çöp toplayıcılığından futbol yıldızlığına uzanan hikayesi. Chelsea'nin orta saha oyuncusunun harika tekniğini ve çalışkanlığını herkes biliyor ancak hayat hikayesi yalnız futboldan ibaret değil. N'Golo Kante 29 Mart 1991'de Paris, Fransa'da doğdu. Ailesi Fransa'ya 1980'de Mali'den göçtü. 4 erkek ve kız kardeşlerin en büyükleri olarak dünyaya geldi. Babası çocukken vefat etti. Bu nedenle çok küçük yaşlardan itibaren sorumluluk duygusuyla büyüdü. Babasının ölümü Kante'nin annesini ağır bir ebeveynlik yüküyle baş başa bırakmıştı. Çalışmanın değerini küçük yaşlardan itibaren fark eden Kante, bu yolu hayatta başarılı olmanın tek anahtarı olarak görüyordu. Zaten başka çaresi de yoktu.
Paris'e yakın küçük ve kalabalık bir banliyö bölgesi olan Rueil-Malmaison'da büyüyen Chelsea'nin yıldızı, çöp toplayıcılık yaparken annesi de temizlikçilikle çocuklarını geçindirmeye çalışıyordu. Bir çöp toplayıcısı olan Kante, Paris'in doğusundaki banliyölerde her türlü değerli atığı bulmak için kilometrelerce yürürdü. Bulduklarını küçük bir dönüşüm firmasına teslim ederek para kazanmaya çalışıyordu. Ancak bu işin ailesini yoksulluktan kurtarmayacağını bilen Kante, kendisi ve ailesi için farklı alternatifler aramaya başladı. 98 Dünya Kupası Fransa'nın zaferi için devam ederken, Kante futbol taraftarlarının stadyum etrafında bıraktığı çöplerle daha fazla para kazanarak finansal durumunu düzeltti. Turnuva ülkesinin turist hareketliliğini canlandırırken N'Golo Kante'ye hayatının kapısını açtı. 98 Dünya Kupası'nda Kante'nin şahit olduğu bambaşka bir Fransa'ydı. Zafer Paris'e gelirken kupa göçmenlerin ellerinde kalkıyordu. Thierry Henry, Zinedine Zidane, Patrick Vieira, Lilian Thuram ve Marcel Desailly. Fransız futbolcu için bir dönüm noktası yaşanırken göçmenlerin futbola katılımı da artıyordu. N'Golo Kante de 98 Dünya Kupası'nın ardından kendisi için bir gelecek gördü. 8 yaşındaki Kante evinin yakınlarında bir futbol akademisinin açıldığını fark ederek hayatını bu yönde ilerletmek istedi. Kariyerine Paris'in batı banliyölerinde JS Suresnes'te başladığında özlemlerinin gerçeğe dönüşmesi çok uzun sürmedi. Kulübe kaydolduktan sonra Kante takım arkadaşları tarafından en küçük ve en odaklı genç yıldız olarak tanınıyordu. Arkadaşları ilk başta kısa boyu ve görünüşü nedeniyle nereden geldiğini ve sahada uzun süre dayanıp dayanmayacağını merak ediyorlardı. Kante'nin JS Suresnes'ten hocası Pierre Will onun için şunları söylüyor. Kante küçük görünüşü nedeniyle büyük takımların radarının dışında kaldı. O zamanlar bütün gün top çalmaya çalışıyor ve sahanın bir ucundan diğer ucuna top sürüyordu. Bu ona hiç kimsenin öğretmediği özel bir antrenman rutiniydi. Kante'nin eski arkadaşlarından biri olan François Lemoyne onun için şunları söylüyor. Kante bizden 3 yıl küçüktü ama bizimle oynuyordu. Bir maçta son 10 dakika kala oyuna girdi. Herkesten daha küçüktü ama kimse onu geçemedi. Maçın ardından soyunma odasında takım arkadaşlarımdan birine baktım ve bakın bizden daha küçük ve 10 dakika içinde neyi nasıl yapmamız gerektiğini gösterdi dedim. Takımının kupa kazanmaya başlaması da Kante'nin etkisiyle oldu. Ancak takım arkadaşları kutlama yaparken o dışarıda kalıyor ve onları uzaktan izliyordu. Kante kulüpte 4 yıl geçirmesinin ardından büyümeye başladı ve kişiliğinin, kariyerinin netleştiği bir döneme girdi. Kante'nin olgunluğu ona bir akademide iş bile kazandırdı. Küçük çocukları eğitmek için görev alan seçilmiş genç yıldızlardan oluşan bir ekibe katıldı.
Birkaç yıl sonra ise sıkı çalışması ve güzel huyu birleştiğinde 2010-2012 yılları arasında formasını terlettiği Bologna'ya transfer oldu. Ardından ise Caen, Leicester City, Chelsea ve Fransa ile 2018 Dünya Kupası ve Chelsea ile 2021 Şampiyonlar Ligi galibiyeti beraberinde geldi ve kariyerini bambaşka seviyelere taşıdı. 1998 Dünya Kupası'nda göçmenlerin elinden kalkan kupayla ilham alan bir çocuk 20 yılın ardından Fransa'ya zaferi getirdi. Bir televizyona verdiği demeçte Kante bunun hayalini kurduğunu söylüyor. Fransa 98'de kupayı kazandığında 7 yaşındaydım ve çok heyecanlıydım. Arkadaşlarıma bir gün ben de kazanacağım dedim. Sadakat, alçak gönüllülük ve çalışkanlık. Şüphesiz ki N'Golo Kante'de bir kadının arayacağı birçok özellik bir araya gelmiş. Ancak Chelsea'nin yıldızı görünüşe göre yalnız ve kariyerine odaklanmış durumda. 31 yaşındaki oyuncunun 46 yaşındaki Jude Littler ile birlikte olduğuna dair söylentiler vardı. Kante çalışkan ve başarılı olmasının yanı sıra aynı zamanda mütevazi bir yaşam sürüyor. Haftada 120 bin sterlin kazanıyor ancak o gösterişli arabalar yerine antrenmanlara Mini Cooper'la gelip gidiyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek